Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Bu kanalın belki de en merak edilen, en beğenilen serilerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Aşırı sert düşüşler yapmış ve ilerleyen dönemlerde yükselme potansiyeline sahip şirketleri ile sizlerle beraber inceliyoruz. Dediğim gibi burada batan şirketler yerine yükselme potansiyeli bulunan şirketleri incelemeye çalışıyorum. Çünkü hep aynı örneği veriyorum aslında. Borlease gibi dibin dibinin dibinin dibi seviyeleri inmiş ama oradan çıkacağını asla düşünmediğim şirketleri bu listeye almıyorum. Ve bu şirketler ne zaman yükselecek, ne zaman almalıyız, ne zaman satmalıyız sizlerle her hafta sonu paylaşmaya çalışıyorum. Bunun için daha fazla video için beğenmeyi, yorum yapmayı, bu seriyi takip etmek için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Direkt olarak ilk hissemizle başlamak ve bu ilk hisseyi birazcık geçmek istiyorum. Niye? Sizden çok talep geldi çünkü bu şirket için. Ray Sigorta tarafında çok sert düşüşler gördük. Evet, bu hisse sekiz yüz T L civarından iki yüz yirmi T L civarına geldi. Ne zaman artış yapar? Aslında bu listede benim eklemediğim, en çok sizin isteklerinizle koyduğum tek şirket olabilir. Ben öyle Ray Sigorta fanı değilim. Sigorta sektöründe Anadolu Sigorta'yı ve Aksigorta'yı tercih eden bir insan olarak yine bu da güzel trade fırsatları sunacaktır. Ne zaman almalıyız? Ya iki yüz on T L'ye gelmesini bekleyin veya elli günlük hareketli ortalama yani iki yüz otuz T L üzerine çıkarsa iki yüz kırk beş T L bandına kadar kısa vadeli artış verebilir ama en mantıklı bölge iki yüz on T L iki yüz T L seviyesi olarak gözüküyor. O seviyeye gelmeden net bir alım sinyali olduğunu, büyük bir rally sinyali vereceğini ben Ray Sigorta'nın düşünmüyorum. Dediğim gibi sigortacılık tarafında Anadolu Sigorta ve Aksigorta'yı tercih ederseniz iki bin yirmi altı yılında güzel kazançlar sağlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi benim gerçekten özellikle son dönemde insanların batmış, bitmiş, mahvolmuş olduğu ama bizim aylar yıllar önce çıktığımız, şu anda da tekrar girmek için beklediğimiz bir şirket Turex. Dediğim gibi bu şirket son bir yıldır insanları patır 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 batırdı. Çok fazla, yani bu kanalın izleyicisi bunu çok fazla takıyor mu? Niye? Çünkü bu kanalın izleyicisi olarak biz çoktan kırk dört kırk üç T L'deyken zamanında bu şirketten ayrılmıştık. Bunu bu kanaldaki herkes çok iyi bilir. Çünkü herhalde Turex izleyicisinin en fazla olduğu YouTube kanalı benimdir diye tahmin ediyorum. Çünkü zamanında en fazla biz konuştuk. Zamanında bakın bu hissenin yükseleceğini ilk biz söyledik. Bak şunu yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilk defa izliyor. Adam direkt karşısına şöyle biri çıkmış. Bak ben söyledim uçtu. Hayır. Herkes bir şey söylüyor. Başkası da dediğim gibi başka bir hissenin yükseleceğini bilmiştir. Mesela hedef demiştir. Hedef son günlerde uçtu. Hedef izleyicisi o kanalda toplanır. Ben hedef dedim mi? Demedim. Bilemedim veya analizini etmedim o hissenin. Benim kanalımda hedefini izleyicisi yok. Ben zamanında Turex analiz ettim. Turex'i bildim. O yüzden benim kanalımda Turex izleyicisi var. Bunu demek istiyorum.
Çünkü dediğim gibi böyle kendini bilmiş, e, kendini dedim beğenmiştik daha doğrusu. Kendini beğenmiştik dediğim gibi çok nefret ettiğim bir durum. Ama dediğim gibi zamanında söylediğimiz için bizim kanalımızda izleyicisi çoktur bu hissenin. Peki bu izleyiciye sunalım. Evet, zamanında çıktık, doğrudur ve biz uzun bir süredir bu hisseyi bekliyoruz. Ama insanların çoğu mutlaka bu izleyiciler arasında da vardır çok büyük zararda. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Belli bir süre daha zararınızın çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Belli bir süre daha hissemizde teknik olarak yatay seyir sinyali devam ediyor. Net bir artış sinyali şu an Turex tarafında söz konusu değil. Yani kısa vadeli olarak sekiz T L kırılmadan, yani yüzde onluk bir artış yapmadan ki sekiz T L'yi kırarsa ilk başta dokuz T L seviyesine kadar hızlı sinyal verecektir. Hatta dokuz buçuk T L seviyesine kadar gitme ihtimalimiz söz konusu. Şu an bizim kırmamız gereken direnç sekiz T L direnci. Yani nereden bakarsak yüzde dokuz yüzde on civarında bekleme süresi var. Peki sen bu hissenin bu sene artacağına inanıyor musun? Gerçekten bu sene sert bir artış yapacağına, sert bir yükseliş yapacağına inanıyor musun diye sorarsan, evet arkadaşım, ben bu sene Turex hissesinin gerçekten güzel bir artış yapacağına, bu sene Turex hissesinde sağlam bir artış göreceğimize inanıyorum. Ki bu inanışımı sizlere açık net bir şekilde sunmak için, sürekli her videoda söylemek için beklediğim bir şey var. Dediğim gibi ben bu hisseyi pazarlamaya falan çalışmıyorum. Pazarlamaya çalışsam şimdiden direkt olarak alın derim. Ben ne diyorum? Bekleyin diyorum kardeşim. Hiçbir hisse pazarlayan bekleyin demez. Direkt alın der. Ben diyorum ki bekleyin, şu an zamanı değil. Bu hissenin daha bir iki ay dinlenme süresi, bir iki ay arkadaşlar oturma süresi var. Ve yüksek ihtimal Nisan sonu Mayıs başı gibi bu şirkette bir hareketlenme bekliyorum. Doğru çıkar çıkmaz istersen dediğim gibi risk alıp şimdiden alırsın yavaş yavaş. Veyahut benim o zaman bu yükseliş başladı dememi beklersin. Bunun için abone olup bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bir önceki yükseliş başladı dediğimizde bu şirkette karımız ne kadardı? on on bir katlık bir kardan bahsediyorduk bir önceki artışta. Bu sefer on on bir kat yapar mı? Zannetmiyorum. Bir on kat görmeyiz ama dediğim gibi yüzde üç yüz, yüzde dört yüz artış niye olmasın? Dediğim gibi şimdiden söylemek için çok erken. Neyi bekliyorsun peki söylemek için? Aslında dördüncü çeyrek bilançoyu bekliyorum ilk başta. Bir de aslında Nisan gibi hissenin hacimlenmesini bekliyorum. Öncelikle ben bu hisseyi dördüncü çeyrek bilanço berbat gelmezse diyeceğim ki bilanço yüzünden düşmedi. Bilanço sebebiyle düşmedi ki aslında bilanço sebebiyle düşmediğini biz üçüncü çeyrek bilançoda anladık. Ya burada aslında net bir sıkıntı söz konusu değil. Geçen seneye göre çok iyi bir bilanço getirdi. Bu hissenin yani bir tahtacı çıkışı sonucunda olduğunu, bir temel sebeple veya finansal bir sorun yüzünden düşmediğini biz üçüncü çeyrek bilançoda gördük. Hatta ikinci çeyrek bilançoda da gördük. Burada bir sıkıntı söz konusu değil. Ama dördüncü çeyrek bilançoyu da pozitif kapatırsak hiçbir finansal sorunumuzun olmadığı pekişecek ve bu finansal sorunumuzun olmadığını biz Nisan ayında, yani Nisan ayından bir önceki bilançoda gördüğümüz için Nisan ayında hacimlenme ihtimalimiz olacak.
Ve bu şirkette yüzde üç yüz, yüzde dört yüzlere varan bir artış görme ihtimalimiz olacağını ben şahsen düşünüyorum ki ilerleyen günlerde Turex ile ilgili daha detaylı bir video, A'dan Z'ye inceleyeceğim bir videoyu da yapacağım. Bunun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hani soruyordunuz ya iki bin yirmi altı yılında bebek şirket bulabilir misin diye, takibimdeki şirketlerden bir tanesi bu. Aklınızda bulunsun. Şimdi Turex hissesini geçtik. Dediğim gibi kısa vadede sekiz T L anladınız. Uzun vadede ise Nisan Mayıs ayı diyorum ki sekiz T L'yi geçer sonra kısa vadede trade'den de para kazanabilirsiniz. Çünkü çok ucuzladı. Yani zamanında, yani bu Mayıs iki bin yirmi beşte kırk sekiz T L civarında hacim görmüş bir şirketin şu an yedi buçuk T L civarında hacim görmesi bu şirket için çok basit ki o zamandan bugüne Borsa İstanbul'un hacmi de iki kat arttı. Yani şu anlık bu hisse istediği gibi yükselip iner. Tahtacı için aşırı basit bir şirket. Bunun dışında aslında geçen günlerde incelediğim bir şirket ama yani yüzde doksanlara varan düşüş yapmış ki ilerleyen günlerde hafif bir tepki yükselişi beklediğim şirket. Ki dediğim gibi ben bunu aslında cuma günü inceledim, yani dün inceledim sizlerle beraber. Orada söylediğim bir şey vardı. Hiçbir tera şirketine güven olmaz arkadaşlar. Tera şirketlerine giriyorsanız karşınıza bir madde çıkar. Yani bu resmi bir şey değil. Sanki şu an ekrana bir yazı çıkmış gibi düşünün. Bir sözleşme çıkmış gibi düşünün. Ben risk, ben çok para kazanmak için risk almayı kabul ediyorum. Bu uğurda her şeyimi kaybedebilirim diyen bir anlaşma çıkacak. Yani böyle görüyorsanız Twitter'da, Telegram'da, Instagram'da, YouTube'da Tera hissesine gelin kesin kazanç sağlayacaksınız. Yalan. Yalanın alası. Tera hisselerinde kesin kazanç diye bir şey yoktur. Açık açık çok para vardır. Tera hisselerinde çok para kazanabilirsin. Bak burası doğru, yalan söylemeyeceğim. Ama dediğim gibi bu riski alman lazım. Peki biz yani yüzde doksana varan düşüş yapmış bu Sümer Varlığın yükselmesi için neyi bekliyoruz? Ya buradaki dediğim gibi ilk destek bölgemiz altmış T L'den tepki almasını bekliyoruz ki salı gününe kadar bu altmış T L'yi denemesi bekleniyor şu anlık. Çünkü Sümer Varlık'tan bayağı bir Tera çıkışı oldu. Tera'nın elinde pek mal kalmadı. Veyahut bunun dışında Kaufman seviyesini kırmasını bekliyoruz. Şu anlık ne kadar seksen dokuzda olsa bile hani yarın sonuçta bu Kaufman yetmiş altıya inecek. Sonraki gün altmış sekiz altmış dokuzlara inecek. Kaufman kapanış yaptığında üzerinde ve bir gün, bir sonraki gün pozitif açılış yaptığında kısa vadede yüzde on, yüzde on beşlere varan bir artış görme ihtimalimiz söz konusu. Yani geçenlerde Kaufman kırıldığında aşırı sert yükselişlerin olduğuna şahit olmuştuk. Kaufman'ı kırarsa kısa vadede yüksek ve potansiyel sunar. Peki dediğim gibi yüzde doksan düşüş yapmış Sümer Varlık'tan bahsettikten sonra ben araya bir tane daha Tera hissesi eklemek istiyorum. Belki dünkü videoyu izlememiş olanlar vardır diye. Dediğim gibi şu an değil. Bak tekrar söylüyorum. Çünkü bak şöyle bir şey vardır. İnsanlar para konusunda çok kinliler. Yani mesela ya benimle alakası yok. Ya bir yerde o parayı kaybetmiş. Ne yapacak? S P K'yı mı suçlayacak? S P K'da kimi bulacak? Tera'yı niye denetlemediniz? Tera'nın e, başkanı Emre Tezmen'e mi gidecek? Sen niye dediğin gibi böyle bir şey yaptın? Bunları bulamaz. Gariban Talha Göktaş'ı bulur yazar. Sen niye bu hisseyi pazarlıyorsun, ben battım.
Pazarlamıyorum kardeşim. O yüzden dediğim gibi şimdi alın falan da demeyeceğim. Ben ne diyeceğim biliyor musun? Bu ise dediğim gibi ilerleyen dönemlerde yine tekrardan sert bir artış potansiyeline sahip şirket. Niye? Öncelikle yüz kırk iki T L bölgesinden, yani iki yüz günlük hareketli ortalamadan tepki alırsa kısa vadede bir yükseliş sinyali sunabilir. Ama asıl yükseliş sinyali için şunu söyleyeceğim. Bu şirkette, bak bu da az bir düşüş yapmadı bu arada. Yani tamam, videomuzun ana konusu bu değil. Ama yüzde elliden fazla düşüşü bu şirket de yaptı. Görüyorsunuz bir ayda yüzde elli bir düşüş yaptı bu şirket. Ve bakın biz burada neyi görüyoruz? Ki aslında daha fazla düştü de bu son bir ayı aldığı için normalde neredeyse yüzde altmışlara varan bir düşüşten bahsediyoruz burada. Yani yüzde altmışlara varan bir düşüş yaptı Tera. Ama biz burada neyi biliyoruz? Biz arkadaşlar bilimi biliyoruz. Biz Borsa İstanbul'un çarpanı ne demek biliyoruz. Dördüncü çeyrek bilançoda her çeyrekte bu şirket net dönem karının ve satışlarının FAVÖK'ünün üzerine koya koya gidiyor. Dördüncü çeyrek bilançoda da buna benzer bir net dönem karı, buna benzer bir satış verisi, buna benzer bir öz kaynak ve varlık artışı gözükürse, bak dördüncü çeyrek bilançoyla üçüncü çeyrek bilançodaki artışların aynı olması yeter. Yani net dönem karı üçüncü çeyrekle aynı gelse de olur. İlla arttırmasına gerek yok. Satış verisi aynı gelse de olur. Aynı öz kaynak artışı ve aynı varlık artışı gelse olur. Böyle illa arttırmasına gerek yok. Aynı bile gelse Tera hissesinde bilimsel olarak konuşuyorum, sert bir artış görme ihtimalimizin çok ama çok kuvvetli olduğunu ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Benim şahsi kanaatim bu. Ee, bunu neye dayanarak söylüyorsun diye sorarsan bunu dediğim gibi bilime dayanarak söylüyorum. Mesela net dönem karına baktığımızda yine diyelim ki on dört milyar T L bir net dönem karı geldi ve bizim yıllık net dönem karımız arkadaşlar kırk sekiz milyar seviyesine çıktı. Ne olacak F K oranımız? iki. Zaten Borsa İstanbul'da şu an bu yüksek faiz ortamında iki iki yirmi F K'lı şirket bulmak çok zor. Ayrıca kendi sektörünün en makul şirketi olmaya devam edecek. Öz kaynaklarını bir yüzde elli daha arttırdı diyelim. kırk beş milyar yaptı öz kaynağını. Ne olacak? P D D D oranı iki yirmiye inecek arkadaşım. iki yirmiye, iki otuza inecek. E sen bu iki otuza indiğinde P D D D oranı ne olacak? Yine kendi sektöründeki en makul şirketlerden biri olacaksın. Evet, Tera seni batırdı kabul ama buna benzer bir dördüncü çeyrek bilanço gelirse bu düşüşün hiçbir anlamı olmaz. Tekrardan bence üç yüz yirmi üç yüz kırk T L bölgesine doğru bir hareketlenme ihtimalimiz söz konusu. Yani dediğim gibi şu an almak aşırı riskli, risksiz alım için dördüncü çeyrek bilançoyu beklemen gerektiğini düşünüyorum. Orası almadan dediğim gibi yani bu Tera'da olur, Teor'da olur, T R Hol, Destek, Sümer, Peker, ya fark etmez. Dördüncü çeyrek bilanço veya dediğim gibi herhangi bir vakitte aldığın Tera şirketi bilanço haricinde, Tera haricinde aşırı aşırı risklidir. Net bir şekilde konuşuyorum.
Küeger Borsa İstanbul'umuzda en sert düşüş yapmış şirketlerden bir tanesi. Bu şirkette yüzde seksen düşüşü biz gördük arkadaşlar. yüzde seksenlerde şu anlık düşüşte. Peki ne zaman tepki alacağına bakalım ki bu hissede de güzel bir tepki görebiliriz. Şu anlık bizim buradaki Kaufman direnç seviyemiz iki yetmiş üç. iki yetmiş üç, iki yetmiş üç üzerinde kapanış, ayrıca bir gün sonra pozitif açılış görürsek, hatta dediğim gibi yani iki gün pozitif kapanış daha önemli ama öncelikle kısa vadede üç T L bölgesine kadar yüzde onlara varan bir yükseliş görebiliriz. üç T L'yi kırarsa da üç otuzlara kadar toplamda yüzde yirmilere varan bir görüş, e, yükselişi görme ihtimalimiz söz konusu. Bunun dışında hiç incelemek istemediğim ama gerçekten teknik olarak vakti geldiğinde sert artabilecek bir şirket. İncelemek istemiyorum ama dediğim gibi kanala yeni yeni izleyicilerimiz geliyor. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her hafta burada aslında aynı şeyi söylüyorum Vişne Madencilik için. Hatta bazen söylemiyorum bile. Dediğim gibi bu hafta iyi bir abone kazanımımız oldu. O yüzden yeni gelenlere anlatayım dedim. Vişne Madencilik yüz T L direncini kırarsa, aslında doksan sekiz ama biz yüz T L demeyi daha mantıklı buluyoruz. yüz T L'yi kırarsa gerçekten yüz yirmi T L bölgesine doğru kısa vadeli artış imkanı çok kuvvetli. Ama yüz T L kırılmadan alım malım yok. E madencilikmiş, altın yükseliyormuş, hayır kardeşim. Bu hisse bir tahtacı şirkettir ve yüz T L'nin kırılımını bekliyor. yüz T L'nin kırılımı olmadan alım malım yok. Şimdi geçen hafta artmayı beklediğimiz, artmasını beklediğimiz şirketlerden biri Esen. Teknik olarak bakın. Hani şu an inceliyoruz ya, bu hisseleri takip ediyoruz ya, mesela gelecek hafta Esen'de artış olabileceği hakkında sizlere uyardım. beş T L kırıldıktan sonra bu hissenin yükseliş olabileceği hakkında geçen hafta konuştuk ve yüzde yirmiye yakın kazanç cebimize attık. Yani aslında burada analiz ettiğimiz ama al sinyali vermediğimiz şirketler de bizim için değerli arkadaşlar. Mesela ben Esen hissesini yirmi üç Aralık ve otuz Aralık tarihler arasında boş yere de inceledim. Boş yere artmadı, sadece inceledim. Ama bir vakit geldi. Dedim ki beş T L kırılınca hisse gidiyor. yüzde yirmi kazanç. Bir hafta dediğim gibi Esen'i boş yere incelemiş olduk ama takibimizi aldık. Bu hissede bir şeyler olacak dedik. Mesela şu an aynı Sümer Varlığı, Tera'yı takibe aldığımız gibi, Vişne'yi takibe aldığımız gibi yüzde yirmi kazancı verdi ki geçmişteki iki videoyu izleyenler bunu çok iyi biliyorlar. Peki yükseliş devam edecek mi diye sorarsan tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama altı on bir direncimiz söz konusu. altı on biri kırarsa arkadaşlar, hatta altı yirmi de diyebilirsin. altı yirmi daha makul. altı on bir direncimiz ama altı yirmi kırılabilirse yedi T L bölgesine kadar potansiyel kar görme ihtimalimiz söz konusu. Ben altı on bir kırılmadan asla almam çünkü teknik grafiklerde hafif bir bozulma var.
Yani dediğim gibi özellikle M A C D seviyesi hafiften bozuluyor. altı on bir kırılırsa oradan tekrardan Esen hissesinin yukarı yönlü tepki ihtimalinin kuvvetli olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla böyle içerik için, daha fazla bebek şirket, sert düşmüş şirketler ve bunların analizleri için abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı. Ayrıca bir önemli konu daha var. Hem Telegram'da hem Twitter'da gün içinde bol bol paylaşım yapıyorum. Açıklama kısmındaki linklerden Telegram ve Twitter kanallarıma gelmeyi unutmayın. Bir de daha çok traderlar özel ve benim daha açık konuşabildiğim katıl grubumuz var. Yatırımcı ve üzeri katıl seviyelerine gelerek işte yatırımcılar, e, katıl Telegram grubumuz var. Bana özelden soru sorabiliyorsunuz. Onun bir üst seviyesinde hafta içi her gün canlı yayın yapmaya çalışıyorum. yirmi iki sıfır sıfırda özelden sorular. Yani elliden fazla hisse inceliyoruz. Yükselebilecek şirketleri inceliyoruz. Bu gibi ayrıcalıklar için de ekstra videolar için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.